Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bugünkü programımızda Doğu Türkistan'da neler yaşandı? Doğu Türkistan'daki anlık gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Bir sınır kapısı daha yeniden açıldı. Çin rejimi sözde Bir Kuşak Bir Yol girişimi kapsamında stratejik öneme sahip Doğu Türkistan'da çok sayıda hava yolu, demiryolu ve karayolu inşa ederek çeşitli doğal zenginlikleri talan ediyor. Çok sayıda ülke tarafından Doğu Türkistan'daki soykırım nedeniyle yaptırımlarla karşı karşıya kalmasına rağmen Doğu Türkistan'daki farklı sınır kapılarını yeniden açarak Orta Asya üzerinden Avrupa ülkelerine zorunlu çalıştırma ürünlerini ihraç etmeye devam ediyor. Çin Haberler Ağı'nın 17 Temmuz haberine göre Çin rejimi Doğu Türkistan'daki Cimine ilçesinde yer alan gümrük kapısını yeniden açarak Kazakistan, Doğu Türkistan arasında giriş çıkış, yolcu taşımacılığı ve gümrük işlemleri başlatıldığını, 140'tan fazla yolcunun sınırı geçtiğini duyurdu. Cimine sınır muhafız kontrol noktasında bulunan teftiş müdürlüğü yetkililerine göre Çin rejimi 2019'da başlayıp bütün dünyayı etkisi altına alan Çin virüsü Covid-19 salgın döneminde uygulamış olduğu salgın önleme tedbirlerini bahane ederek hala Doğu Türkistan halkının yurt dışına çıkmasını veya yurt dışındaki akrabalarıyla iletişim kurmasını engellemek için söz konusu hudut kapısını kapatmış. Çin'in bu sözde önlemleri uluslararası toplumdan ağır eleştiriler almıştı. Çin medyasında çıkan haberlerde Cimine Gümrük Muhafızları Müdürü Uygur asıllı Nurmehmet Burali, hudut kapısının açılışıyla ilişkin detayları paylaşarak sınırdan ilk geçen 140 kişilik yolcu grubun turizm ve akraba ziyareti amacıyla ülkeden ayrıldığını ve mevcut düzenlemelere göre Kazakistan'a iş, ticari faaliyetler ve turizm ya da kalış süresi 14 günü geçmeyenlerin vizeye başvurmasına gerek kalmadan çıkış yapabileceğini aktardı. Ayrıca Doğu Türkistan 20 açık sınır kapısı, 17 kara sınır kapısı ve 3 hava sınır kapısıyla 8 ülkeyle sınırdaş. Doğu Türkistan'da mevcut bulunan Korgas, Alatav, Erkeştan, Taykışkan ve Torgat sınır kapılarında bu yılın başlarından itibaren yolcu taşımacılığı ve gümrük işlemleri kademeli olarak yeniden başlatılmıştı.
Gözlemciler Çin'in hala uluslararası arenada kendini aklamaya çalışırken Doğu Türkistan'da işlediği insanlık dışı zulmü örtbas etmek için sınır kapılarını sonuna kadar açtığını, çünkü bütün pasaportlara daha önce el konulduğunu, aslında 2016 yıllarında pasaport aldığı için toplama kampına alınan insanların henüz bırakılmadığı zamanda kimsenin tekrar pasaport alma, yurt dışına çıkma gibi ne hayali ne de cüreti kalmadığını hatırlatarak Çin'in burada dış turizm ve propagandaya odaklandığını, köle işçilik ürünlerini yurt dışında satabilmenin peşinde olduğunu kaydetti. ABD, Kissinger'in Çin ziyareti bir talihsizlik. ABD'nin eski Dışişleri Bakanı Henry Kissinger, Çin'in başkenti Pekin'e gerçekleştirdiği ziyarette Komünist Parti lideri Xi Jinping'le bir araya geldi. Görüşmede küstah Xi, daha önceki ziyaretçi ABD'li diplomatlara gösterdiği saygısızlığa karşın daha şefkatli ve daha dost canlısı bir tavır sergilerken Çin halkının dostluğa önem verdiğini belirten Xi, ne eski dostlarımızı ne de Çin-ABD ilişkilerinin ve iki halk arasındaki dostluğun geliştirilmesine yaptığınız tarihi katkıları asla unutmayız dedi. Henry Kissinger, Çin'e gerçekleştirdiği ziyarette ayrıca Çinli üst düzey diplomat Wang Yi ve Savunma Bakanı Li Shangfu ile de bir araya geldi. Beyaz Saray, eski Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı ve ABD Dışişleri Bakanı Henry Kissinger'in ziyaretine ilişkin sivil bir vatandaş ibaresini kullanarak Çin Savunma Bakanı ile görüşebilmesi ve ABD'nin sahip olmadığı iletişime sahip olması talihsizlik yorumunu yaptı. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Stratejik İletişim Koordinatörü John Kirby, düzenlediği günlük basın toplantısında Kissinger'le ilgili görüşlerini paylaştı. Çin Savunma Bakanı Li Shangfu'nun ABD Savunma Bakanı Lloyd Austin'le görüşmezken Kissinger'le bir araya gelmesine ilişkin Kirby, bu çözüme kavuşturmak istediğimiz bir mevzu. Bu nedenle askeri iletişim hatlarını tekrar açmaya çalışıyoruz. Çünkü bu iletişim olmadığında ve şu anki gibi tansiyonun ve yanlış hesaplamaların yüksek olduğu bir dönemde riskler de artıyor değerlendirmesinde bulundu. Kirby, Kissinger'in döndüğünde Biden yönetiminin kendisinin tecrübelerini de dinlemek istediğini kaydetti. AF örgütünden İdris Hasan çağrısı.
Çin'in talebi üzerine Fas'ın Tefrit'teki geri gönderme merkezinde bekletilen Uygur Türk'ü İdris Hasan'ın Çin'e gönderilmesine mani olunması gerekiyor. AF Örgütü konuyla ilgili çağrıda bulundu. Çin güçlerinin Doğu Türkistanlılara yönelik zulmü durmaksızın sürerken Doğu Türkistan dışında yaşayan bazı Uygur Türklerinin büyük bir tehlikeyle karşı karşıya olduğu bir gerçek. O da bir kısım ülkelerin sığınmacı Uygurları Çin'e iade etme girişimleridir. Onlardan biri de 19 Temmuz'da turistik vizeyle Fas'a giden Uygur Türk'ü İdris Hasan. Çin'in talebi üzerine Fas'ın Tefrit'teki geri gönderme merkezinde bulunuyor. Milyonlarca Uygur Türk'ü ile benzer bir durumu yaşamasından endişe edilen İdris Hasan için bütün insan hakları savunucu STK'lar ve aktivistler bir an önce harekete geçmesi gerekiyor. Çin'e iade edilme ihtimali doğrultusunda canından endişe edilen İdris Hasan'ın kurtarılması için Uluslararası Af Örgütü 20 Temmuz'da İdris Hasan'ın serbest bırakılması yönünde çağrıda bulundu. Af Örgütü sosyal medya hesabından yapılan açıklamada Doğu Türkistan uyruklu Uygur kökenli İdris Hasan'ın Fas'ta gözaltına alınmasının üzerinden bugün 2 yıl geçti. İşkenceye hatta idama maruz kalabileceği düşünülen Çin'e iade edilme riskiyle karşı karşıya. Bundan dolayı Fas hükümetini olası iade işlemlerini iptal etmeye çağırıyoruz ifadelerine yer verildi.
Efendim, bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.